Yayına girdik sanırım. <clears throat> Lan. Evet. Bakalım. Yenileyelim sayfayı. Hı. Sesim geliyor. Hı, tamam, güzel. Şimdi e, BlueStacks'e girelim. Hmm, bir BlueStacks'i gösteriyorum ama bakacağım. Evet, gösteriyor. <clears throat> Evet. <clears throat> Ya boğazım gitti. <clears throat> Şimdi bir numarada bu var. Survival Game dört yüz elli altı Challenge var. Bu garip değil. Ama yüklenir bu. Bak, bunu yükleyelim. Ama şimdi değil. Perfect değil. Döner efsanesi ikinci sırada. Niye ya? Oğlum niye üçüncü sırada? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Adamlar Roblox'un çakmasını yapmış. <clears throat> Döner efsanesi var. Döner efsanesi hmm, garip bir oyun değil. Bu, bu Ece Seçkin'in tercihi. Abi play ya. Ee, gezinelim Mobile Legends. <clears throat> Ya Mobile Legends git. Allah Allah. <laughs> Evet. Bomb Squad çok güzel oyundu lan. Shadow Fight falan filan, garip bulduğum oyun yok şu anda. Ama şu Squid Game oyunu biraz garip duruyor. Birinci sırada olmak olduğunu merak ettim. O yüzden yüklüyorum. Yüklensin bakalım.
Oyun mu? Aa, yok lan, WePlay'miş. <laughs> Bir anda. Hemen yükleyelim. dört yüz elli altı challenge. Bugün Caltex Bey'i de yayınıma davet etmek isterdim ama iki gündür aktif değil. Artık ne oldu benim de bir fikrim yok. Evet. O privacy policy. Ha, neyse kabul edelim. Ne olabilir en fazla? Lan bu oyun online mı? Daha iyi. Hayır. Mouse'la hareket etmem lazım. Dur, ayarlayabiliyor muyuz onu? Kontroller diye. Hmm. Neyse bir böyle oynayacağız. Zaten oyunun kırmızı ışık, yeşil ışık en fazla. Beni dinleyin. Bu oyunda hareket ederseniz öleceksiniz. Bu ne oğlum? İtme yok mu ya? Niye eski Minecraft ölme efekti var? Ya da ezan slow motion gibi söyledi lan. Uhu. İlk ben geçtim, ağlayın. WePlay'e benziyor. Ne oluyor lan? Enjoying game. Al işte, bunu kapayamıyorum mu? bir dört. <laughs> Ay, reklam geldi. Ya ya yüz bir okey reklamı çıktı ya. Al işte alt reklamı çıktı. Çok güzel. Bakalım ne kadar önce. Aa, kamerayı hareket ettirebiliyormuşum. Aa, herkes elenmiş oğlum, bu ne? Bu oyun online değil sanırım. Bunlar bot. <laughs> Oo. Bunu alabilir miyiz? Ne seçiyorum ya?
Şemsiye geldi. Çok şanslıyım gerçekten. E, o kendisi otomatik yapıyor bunun. Ya yeter. Her oyun bittiğinde bana reklam mı çıkaracak ya? Ses kısmı yapar insan bir reklamda. Uhu. Bütün oyunları oynayalım. Ne zıplama var mesela? Zıplama gerektiren bir şey mi var acaba? Halat çekme geldi. Jitter click. He, bu aralıkta şey yapmam lazımmış lan. Ya niye böyle bir ses var? Minyonlar gibi ses çıkıyor. Sanırım ben bir malım. Hadi son bir kişi kaldı ya. Ha? İki kişiymiş. Next. Ya bu nasıl reklam Allah'ım ya. Ses kısmı da yok ya. Tüylerim diken diken oldu lan. He, ben hareket ettireceğim, sonra sen de beni oyuna yönlendireceksin. dört bin dört yüz. Boyun. Uhu! Kolsuz ya. <laughs> Sanırım ben de birazcık fazla fırlattık ya. Nazar. Bu benden kolsuz herhalde. Tamam, o hiç tutturamadı.
<laughs> Ya bu oyun neden birinci oldu ya? Ya. Oğlum soğuk görmekten kendi tüylerim diken diken oluyor. Koş direkt koş. Yeni bug buldum. Çok güzel. Ayarlarda ne var? Vibration. Vibration titreşim demek değil mi o? Oo, bunu oynayalım bak. Sezon bir, sezon iki, sezon üç. Kaldığım yerden devam ediyorum. Çok güzel. Çok rahat, çok profesyonel. üç sezonla bitireceğim. <clears throat> Çekilir misin? Çok teşekkür ederim.
Okey oynarken en nefret edilen bir.
<laughs>
Tüm küçük vermez.
Sesi kısmı eklemişler sonunda. Akıl etmişler onu. Çok soğuk. Dur, yayına ses gidiyor mu? Ona bir bakmam lazım. Az süre var ama. Aa. Revive. Dur şu reklamı gösterene kadar bir sese bakalım. Ha, tamam sesim gidiyor. Ee, tamam gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ee, bu reklam hala bitmedi mi lan? İlla hareket ettireceğim değil mi? Ya şükür. Allah'a şükür. İşin kötü yanı bu oyunda zıplamam lazım. Ama sadece mouse'la hareket edebiliyorum. Abi tuş yok mu gerçekten oyunda ya? E ben bu oyunu geçemem ki. Ama ben tıkandım burada.
What the hell? Among Us. Abi tuş ekleme yok mu bu ya? Aha ayarlar var. Oyun ayarları. Tam ekranda başlat. Ha. Gamepad'i değil. Seçenekler değil. Telefon, telefon, kısa ayarlar. Oo, Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra'ymış. Performans. Göster. Grafikler olmuyor. O yüzden maalesef bu oyunu geçemeyeceğiz dostum. Ortadan da yürünmüyor. E bu sezonlar gelmemiş ki. Mini Games. Aa. Bunu oynayalım. Niye bu şarkı mesela bu oyun reklamına? Neden? Bak sorgulamıyorum. Neden diye soruyorum. Geç. Üf, hadi ya. Her reklam gittiğinde tüylerim diken diken oluyor. Bak bu oyunu oynayalım. Çıkacağım artık bundan. <laughs> Çok mistik bu oyun çünkü. Eh. Ama bu böyle bir oyun yoktu ki. Oho, tekte.
Tamam çık artık ya, ne kadar sıkıcı. Çıkamıyorum. Heh, eve gidelim. Eve gidelim. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Kaldır diyelim. Tamam. Şimdi yeni oyuna geçelim. Daha doğrusu bulalım. <clears throat> Prison Survival. Ama Squid Game yani herhalde. Biz burada kalmıştık sanırım. Aa, o zaman uygulamalardan bakalım. Ama bunlar uygulama. Oyunlardan bakmamız lazım. Oraya hızlıca geçtim. Ya bu ne ya? Garip oyun gelsin artık. Allah için garip oyun ver artık. Bir dakika.